Coinkolik'ten selamlar. Trend Avcıları'nda yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuzda halving, halving'den sonrası ve Bitcoin gidişatı yer alıyor. Yağız hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın abi?
Allah keyifler biraz kaçık ya Bitcoin'den dolayı. Halving öncesi bir aslında tam halving'den kaynaklanan bir olayla da değil, farklı bir şekilde sarsıldık.
Evet.
Bakalım süreç nasıl ilerleyecek?
Yani e, Bitcoin aslında biraz üzdü.
Evet.
Burada tabii küresel gerginlik söz konusuydu. İsrail-İran gerginliği. E, onun peşine zaten e, A B D'de işte bu faizlerin indirme olayı yıl sonuna sarkacak muhabbeti. Yani baktığın zaman yine bir baskılanan bir piyasayla karşı karşıyayız. E, tabii Bitcoin için elli dokuz bin seviyelerine kadar geri çekilme oldu. Daha da olabilir. E, senin şimdi beklentin neler? Sence Bitcoin'de neler olur?
Yani şöyle zaten halving'in yaratacağı bir volatiliteyi biz bekliyorduk açıkçası, buna şaşırmadık. Ama bunun hani bir kılıfa uydurulup işte İsrail-İran gerginliğinin de olması açıkçası çok beklendik bir şey değildi. En azından tamam Bitcoin düştü. Aslında altmış bin dolar da kötü bir seviye değil. Hani hem psikolojik açıdan hem teknik açıdan güzel bir destek seviyesi. Ama altcoin'ler çok fazla değer kaybetti.
Evet.
Hani Bitcoin'i hesaba kattığımızda Bitcoin'de belki yüzde on beşlik bir düşüş yaşandı ama bizim normal süreçte gördüğümüzde altcoin'ler en azından direnç gösterebiliyordu. Ya da sağlam destek bölgeleri en azından kendisini koruyabiliyordu. Ama bu son düşüşte gerçekten hani yatırımcıları üzen bir hareketler oldu kripto para piyasasında. Ee, bakalım bundan sonrası nasıl olacak, biraz haber akışıyla ilerleyeceğiz gibi duruyor.
Yani aslında piyasayı genel anlamda haber akışı yönlendiriyor zaten. <clears throat> Burada bence halving'den sonra bizim için her şey daha iyiye gidecek gibi görünüyor. Hemen o tarafa geçmek istiyorum seninle birlikte. Halving'den sonra kripto para piyasasında neler bekliyorsun? Neler olabilir?
Yani ilk baş hani herkes halving halving diyor da o tarih geldiğinde ben hani bir şey olmayacak.
Yani böyle pat ertesi gün hemen farklı bir şey olmayacak.
Yani aynen yani bu yılbaşı gibi belirli bir tarih var.
Aynen.
Tamam yeni bir yıla geçiyoruz, okey, bir şey yok. Yani tabii o gün içerisinde hareketlilik yaşanabilir ama hani sanıldığı kadar da bir hareketliliğin olacağı ben açıkçası düşünmüyorum. Ama ondan sonraki süreçlerde hani dört yılda bir olan bir şey ama bunun anlam önemi gerçekten çok farklı. Hani Bitcoin madencilik ödülleri yarıya inecek.
Hı hı.
Artık madencilerin işleri zorlanacak. Bitcoin daha nadir bir hale gelecek. Hani değeri zaten artması gerekiyor bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda. Fakat işte haber akışı nasıl olacak? Bu jeopolitik problemler, İsrail, İran gerginliği nereye taşınacak bundan sonra? Hani biz bu taraftaki haberleri takip etmeliyiz. Eğer bunlardan çok negatif bir senaryo vesaire izlemezsek ben açıkçası önümüzün açık olduğunu düşünüyorum. Özellikle de sonbaharda, yani yılın son çeyreğinde diyebilirim.
Hı hı. Ya aslında dediklerine tutarlı şöyle bir veri var. Ee, önceki halving döngülerinde halving gerçekleştikten hemen sonrasında yükseliş veya düşüş gibi hareketlilik olmamış.
Evet.
Yani işte halving oldu hemen bir şeyler gerçekleşecek falan, ekranın başından ayrılmayalım gibi bir durum söz konusu değil aslında. Çünkü hep sonrasına aslında yedirmiş kendini. Mesela e, önceki halving döngüsünde halving gerçekleştikten sonra Bitcoin'de bir geri çekilme yaşanmış ufak çaplı.
Öyle bir volatilite olmuş, hareketlilik olmuş. Yıl sonuna baktığımızda mesela Bitcoin o halving döneminden yıl sonuna kadar yüzde sekiz bin civarında bir yükseliş yaşamış.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam bu ikinci halvingde gerçekleşmiş. Yani şimdi böyle bir durum var ki genel döngü bu şekilde ilerliyor. E, halving'e de çok az kaldı. Yani blok olarak sekiz yüz kırk bininci blokta gerçekleşecek. E, Cuma gününü gecesinde gerçekleşmesi bekleniliyor ama tabii erkene de atabiliyor.
Evet. on dokuz Nisan, yirmi Nisan aslında tam tarih belli olmadığı için şu an.
Evet. Yani halving'den sonra açıkçası ben hemen bir e, şey gibi hani iki bin yirmi üçte sözleşmeler bitiyor, anlaşmalar bitiyor, hemen işte maden çıkaracağız gibi bir algı yok.
Evet. Fiyat çıkacak. Tabii. Aynen.
Zaten madencilerin işi de çok zor biliyorsun.
Evet.
İşler zorlaşacak ki keza e, madencilik maliyeti seksen bin dolara çıkacakmış. Yani yap-, yapılan analizler onu gösteriyor. seksen bin dolara çıkan bir maliyet var. Diğer tarafta madencilerin şu an kendini götürme süreci var. Bakalım neler olacak. Önceki döngülerde mesela hep madencilik maliyetinin üstüne çıkmayı başarmış Bitcoin.
Evet.
Yani seksen bin doları fiyatlayan bir Bitcoin görürsek şaşırmamak lazım.
Bence yanıltmaz ya. Hani bu sefer de aynı şekilde de devam ettirir.
Bence de yanıltmaz. Çünkü yani, e, burada madencilik yapan koskoca şirketler var. E, bunlar tası tarağı bıraksa, e, kapatıp gitse, iflas etse zaten bitti yani.
Kesinlikle. Aynen.
Direkt yine ay sezonuna geri dönüyoruz yani.
Evet.
Yine aynı şeyleri yaşayacağız demektir. Yani bu kadar şu an piyasalarda buna hazırlanıyorken ben açıkçası düzeltmelerin olabileceğini düşünüyorum. Keza yaşıyoruz da bunu ama öldük bittik denilecek bir kripto yok bence, sence?
Bence de yok ya. Dediğim gibi haber akışını takip etmek lazım. Hani zaten geldiğimiz noktaya baktığımızda aylardan beri yükselen bir piyasa var.
Aynen.
Özellikle trendleri takip eden kripto yatırımcıları hani bakiyelerini bayağı bir oranda arttırmıştır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani bir yerde zaten satış gelecekti ama herkes satışı halving ile beklerken bunun aslında farklı bir senaryoda gerçekleşmesi şaşırtmıştır diyebilirim hani yatırımcıları. Onun haricinde yaz ayları özellikle biraz hacimsiz geçebilir.
Evet.
Yani bu genelde sadece kripto para piyasası için değil, genel finans piyasalarında böyle olduğundan dolayı ben dediğim gibi özellikle yıl sonu dördüncü çeyrekten bayağı bir ümitliyim yani.
Ee, hızlıca o zaman halving sonrası zaten altcoin'ler dipte olduğu için e, böyle bir şey yapalım istedik.
Aynen.
E, keza şimdi paylaşacağımız veriler veya içerik kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, düşmüş bir piyasadayken halving sonrası takip edilmesi gereken altcoin'leri bir inceleyelim seninle. E, hızlıca istersen sen bir başla altcoin'lerden.
Tamam. Ya ben e, toplamda üç tane trendi ele aldım aslında. Hani bu üç trend önümüzdeki sezon parlayabilir diye düşünüyorum ki kendi gücünü de ortaya koymuştu bu trendler.
Evet.
Birincisi yapay zeka. Yapay zeka kripto odaklı değil. Genel baktığımızda zaten dünyanın şu an hani belki en önde gelen teknolojilerinden.
Evet. Boğa gelecek mi artık şu yapay zekada?
Boğa gelecek, yapay zekayla gelecek. Hatta yapay zekayla benim en çok güvendiğim projelerden birisi RNDR. Hani bu görüntü işleme üzerine odaklanan bir proje yapay zeka dallandığı için.
Hı hı.
Hatta Render'ın ben Bitcoin'in bu düşüşünde sağlam kaldığını düşünüyorum. Daha doğrusu satış baskısı gelse de diğer altcoin'lere oranla çok daha hızlı bir şekilde toparladı ki bunun içeriğinde Coinkolik'te yaptık. En hızlı toparlayan altcoin'ler gibi. E, RNDR, yapay zeka kategorisinde RNDR.
O zaman sepetin birincisi RNDR.
E, yapay zekadan devam yine aynı şekilde. Buna F E T, A G I X'i de eklemek istiyorum.
Sence F E T çok fazla fiyatlanmadı mı ya?
Ya şöyle aslında fiyatlandı ama hani kriptoda bir söz vardır. Giden gider.
Giden gider.
Giden gider. Niye abi? Hani projesi iyi, ekibi iyi, adamlar iyi çalışıyor, projeyi yukarı taşıyorlar. İşte etkinlikler, seminerler yapıyorlar. Yani işte stake özelliği başlatıyorlar. Adamlar yapıyor bir şeyleri ki gidiyor. Yani talep görüyor demek ki. Giden gider. Ee, diğer kategori bence kesinlikle R W A olacak. Hani R W A belki bu yıl hype olan bir şey ama bunun zaten zemini yıllardır hazırlanıyordu. Ee, işte BlackRock C E O'sunun R W A'ya dair yaptığı pozitif açıklamalar, R W A projelerinin yatırım alması, işte son iki ayda hepsinin dört x beş x gitmesi tamam belki büyük bir artış olarak görülebilir de zaten piyasa değerleri çok azdı.
Hı hı.
Özellikle diğer trendlere göre baktığımızda hani bayağı bir azdı. Ee, burada ben ilk baş Ondo'yu değerlendirilebileceğini düşünüyorum.
Ondo zaten R W A sepetinin birinci sırasında bence koyulabilir.
Tabii. Kesinlikle.
Keza arkasında bir Coinbase desteği var. Yaptığı yatırımlar, ciddi yatırımları var.
Aynen. Evet.
E, market cap'i bir milyar doların üzerinde. Yani e, aslında oturmuş bir proje şu an ve ileri aşamaya doğru ilerliyor.
Aynen öyle.
Ben de Ondo'yu koyardım zaten birinci sıraya.
Aynen. Kesinlikle. Yani Ondo'nun dikkatimi çeken yanı işte Bitcoin'in bu son düşüşünde toparlama oranı üç günde yüzde seksen.
Evet.
Hani diğer herkesi sollamış ilk yüze baktığımızda. İşte Render'da geçmiş, Render yüzde altmışlık bir tepki almıştı üç günde. Ama, e, Ondo'nun işte yüzde seksene yaklaşan bir artışı var. Bunun yanına Centrifuge'u eklerim. Hem piyasa değeri açısından güven veren bir proje, hem işte çalışma prensibi, ekibi vesaire olsun. Diğer R W A kategorisindeki projem de TokenFi olacak. E, Floki ekibinin desteği, Floki ekibinden çıkan bir proje.
Evet.
Aynı zamanda hem yapay zeka hem R W A projesi olduğundan dolayı ben hani hem yapay zekadan bahsettim az önce hem şu an R W A'dan bahsediyorum. İkisini bir araya getiren bir proje. Gerçekten güçlü işler, e, sergileyebileceğini düşünüyorum. R W A kategorim bu şekilde.
O zaman e, seni de biraz dinlendireyim. Sen de bir soluklan, ben devralayım.
Aynen.
E, Yağız'ın şu an sepetinde, e, R W A sepetinde TokenFi var. E, Ondo var. Bir diğer sepeti olan yapay zekada RNDR var. Diğerleri neydi?
Evet, F E T var, A G X var.
F E T var, A G I X var. E, F E T ve F E T'in e, zaten dönüşeceğini söylemiştik. E, benim tarafta aslında ben biraz daha yapay zeka tarafından değil de böyle genel geçer derledim sepeti. Mesela birinci sıraya Chainlink'i koydum. E, Link e, Oracle projesi ama aynı zamanda R W A alanına da hakim bir proje. Çünkü yani bir şeyler üretebilen bir proje, bir hizmeti olan bir proje ki zaten şu an e, bence marketin en güçlü projelerinden birisi Chainlink diyebiliriz.
Evet.
E, Van de Pop gibi analistler de zaten bu coin'i öneriyorlar. E, Chainlink, Chainlink'i koyma sebebim aslında bir yandan da çok ucuz da olması bana kalırsa benim görüşüm. E, bir diğer aslında aldığım coin Arbitrum. Arbitrum e, bizim Türkiye toplumunda biraz evet şeyle karşılanıyor.
Aha.
Ya bu niye hareket etmedi, niye böyle oldu, stable coin mi gibi karşılanıyor ama Arbitrum'un şu an e, ekosistemi tam oturmadı.
Evet.
Yani bu herkesin bildiği bir gerçek. Ekosistemi tam oturmadı. Yani Arbitrum mesela bir stake yapıp bir e, ekosistemine katılamıyorsun.
Evet.
Orada bir yönetişim sistemi tam gelişmedi. Yani böyle bir durum olunca zaten Arbitrum'da fiyatlanma bekleyemezsin. Arbitrum nasıl ilerliyor? Şu an aldığı yatırımlarla, ondan sonra Katman ikinin şeyiyle, e, furyasıyla, Vitalik'in yaptığı açıklamalarla, ama ben Arbitrum için e, şu seviyeleri özellikle çok makul görüyorum.
Aynen öyle.
E, elbette birçok kişi de Arbitrum'u söylüyor ve o kişilerin de bir başarısızlığı olabiliyor daha önceki tahminlerinde.
Aynen.
Bu korkutabiliyor ama bana kalırsa Arbitrum için elbette on katı, yirmi katı bir kazanç şeklinde beklenmez ama piyasa değerine baktığımızda Chainlink'in yanına koyabileceğim sağlam projelerden birisi.
Yatırım tavsiyesi. Aynen. Ya piyasa değerine göre baktığımızda zor gözükebilir. Aynen.
Ee, bir de mesela benim, sen R W A'dan bahsettin ya, R W A ile birlikte DePIN kategorisi de aslında Furya'ya katılacak. Ee, R W A'dan DePIN'in farkı aslında şu oluyor. Ee, merkezi ağları, veri tabanlarını, o yönetişimleri merkeziyetsiz tarafa taşıma oluyor DePIN. Ya burada ben I O T X'i mesela tek geçerim.
Evet.
Ee, benim favori coin'im odur. Ee, çünkü I O T X de bu DePIN alanında e, yaptığı çalışmalarla Samsung, arkasında Samsung var.
Aynen.
Aynı zamanda ürettiği cihazlarla. Yani aslında projeyi konuşmaya da çok gerek yok.
Aynen.
Çünkü e, yatırım yapılan coin'in neler yaptığından ziyade o trendi götürüp götürmediği önemli.
Kesinlikle. Ki yılların projesi yani I O T X.
Yılların projesi. Yani mesela DePIN furyası olmadığı sürece ben zaten I O T X'in yürüyeceğini düşünmüyorum.
Yani.
Benim görüşüm bu şekilde. Ama DePIN furyası geldiğinde I O T X'ten bir şeyler bekleyebilirsin. E, topu yine sana atayım, sonra ben devralırım. Sen sepetinde başka neler var?
Ben, ben de sadece şey kaldı ya, meme coin kategorisinden açıkçası çok fazla.
Sence meme coin sepeti yapılır mı?
Evet. Bence yapılır şöyle ama hani yüklü bakiyeler tabii ki de ayırmadan, hani bakiyenin belki yüzde onunu ayırırsın.
Ben... Hı.
Çünkü buradaki hareketler çok daha şiddetli olduğu için diğer kripto paralara oranla tabii kar zarar da ona göre şekillenecek. Ama hani meme coin benim yıllardan beri gördüğüm kriptoda belki değişmeyen tek trendtir. Şu ana kadar hepsi gelip geçici oldu ama hani özellikle bundan bir önceki boğa, yani iki bin yirmi birden beri alıyorum. Her zaman meme coin furyası oldu. Ayı boğa sezonu fark etmeksizin. İşte geçen senenin, e, zor zamanlarında, kötü zamanlarında Pepe çıkmıştı piyasaya. Kaç x yaptığını yani herkes biliyor Pepe'nin. Onun haricinde bu sezon bence damga vurabilecek isim W I F olabilir. Solana ekosisteminden çıkan bir coin.
Peki neden W I F? Yani çünkü W I F için şu an yeterince şişti, abartıldı, düşecek şeklinde bir konuşmalar var.
Hı hı.
Özellikle sosyal medyada dönüyor bu konuşma. W I F'in ilerleyebileceğini niye düşünüyorsun?
Yani şöyle, ilk çıktığında hani çok umursanmıyordu, şeydi bu ne yapabilir ki filan maksimum dendi. Ama daha sonrasında bir topluluk oluşturması, e, büyük borsaların W I F'i listeleme kararı alması, hem spot tarafında hem vadeli tarafında W I F'in neredeyse şu an tüm borsalarda yer alıyor olması.
Hı hı.
Hani hem borsalara da güven vermiş bir proje ki listelenmiş, hem hacmi olan bir, e, parite işlem dönüyor, içeride para dönüyor, çok fazla yatırımcı kitlesi var. E, topluluğu sahipleniyor. Bununla ilgili işte sosyal medya etkileşimleri vesaire çok fazla. Hani potansiyelli olarak W I F'i görüyorum çünkü diğer meme coinler işte Floki, S H I B, Doge, Pepe hepsi bir boğa. Daha doğrusu kendi boğasını gördü diyebilirim. Yani Pepe çıktığı zaman da boğa piyasası yoktu ama kendi boğasını yaşadı. Yani fiyat nereden nereye geldi? Ben W I F'in bu sezonu güzel değerlendirebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Bakalım memecoin, memecoin boğası görecek miyiz yine?
Bakalım. Aynen.
Ee, diğer taraftan istersen ben de e, kalan coinleri söyleyeyim. Sepetleri tamamlayalım ve yavaş yavaş bitirelim. Ee, ben açıkçası Uniswap olayından sonra biliyorsun S E C bir dava yürüttü.
Hı hı, aynen.
Ee, merkeziyetsiz borsalarda zirvede bir açık olduğunu düşünüyorum. Uniswap tarafından artık Uniswap yavaş yavaş gerilemeye başladı çünkü. Ve e, farkındaysan Solana ekosistemi birden Ethereum'un üstüne çıktı.
Evet.
Ethereum ekosistemi solladı yani. Benim burada tahminim e, Uniswap'in bu tahtını, zirvesini Jupiter'in geçeceği yönünde. Çünkü Jupiter e, Solana ekosisteminin bence en iyi merkeziyetsiz borsası.
Evet.
E, Raydium çok verimli bir borsa değil çünkü. Ve Jupiter günden güne büyüyen, büyüyen hacim alan, e, T V L kazanan bir merkeziyetsiz borsa. Şu an hani bir milyar doların ufak bir üstünde piyasa değeri var ve bence daha da üstüne koyarak gidecektir.
Evet.
Uniswap'in açığını da bence Jupiter alacaktır. Tabii burada projenin yapacağı çalışmalar çok önemli.
Aynen.
Uniswap gibi bir ekosistem oluşturması gerekiyor. Yani burada ilgi bence Jupiter'e kayabilir. Ben bu yüzden e, merkeziyetsiz borsalardan sadece Jupiter'i sepetime ekledim. E, son olarak ben bir de Fantom. E, Fantom'u ekledim çünkü Fantom e, blok zinciri, e, katman bir blok zinciri de şu an gelişmeye başladı ve kurucusu hani daha fazla aslında buraya e, çalışmalara yöneleceklerini söylediler ki ben burada aslında topluluk oluştuğunu da gördüm Fantom'da.
Evet.
Yani e, ekosistemi oluşturmaya da başladılar biliyorsun Fantom bayağı bir eski bir proje ama yitip gitmişti.
Aynen. Evet.
E, şimdi tekrar canlanıyor. Özellikle meme coin'ler ki her blok zincirinin şu an bir meme coin şeyleri var.
Evet.
Mesela Z K Science geliyor ve onun da bir meme coin olayı var.
Aynen.
Fantom da bence şu an meme coin'lerle yürüyecek ve e, katman bir blok zincir, eski bir blok zincir e, sahibi, kurucusu daha doğrusu çok iyi çalışıyor şu an. Yani ben de Fantom'u açıkçası sepete eklemek istedim. E, bitirmeden önce sepetimizi şöyle bir tekrarlayalım istersen.
Evet.
E, halving sonrası benim sepetim şu şekilde. E, merkeziyetsiz borsalardan Jupiter'i aldım. E, katman birden Fantom'u ekledim. Katman ikiden Arbitrum'u ekledim. E, Oracle projesi Chainlink'i ekledim ve Depin projesi I O T X'i sepete ekledim. Sende neler vardı?
Bende de şöyle yapay zekadan RNDR, F E T, A G I X bunları tercih ettim. E, R W A tarafında ise Ondo, Centrifuge, TokenFi'yi aldım. E, Meme Coin'de ise sadece bir taneden kullandım hakkımı. Hani dediğim gibi diğerlerinden açıkçası Meme Coin sezonunu yaşadığını, boğasını gördüğünü düşünüyorum. O yüzden sadece dogwifhat yani W I F seçtim. Bizim altcoin'ler, altcoin sepeti böyle.
Bu altcoin'lere dikkat.
Bu altcoin'lere aman dikkat.
Ee, bizden bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Coinkolik'e abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda bizim coinkolik nokta com haber tarafımızda takip etmeyi unutmayın. Çünkü malum şu an bütün piyasa haber akışıyla birlikte ilerliyor.
Haber akışı.
Kalın sağlıcakla.